Ligin 19. haftasında deplasmanda Karşıyaka ile karşılaşacak olan Elazığspor'da deplasman programı belirlendi. Bu arada Elazığspor'un Karşıyaka deplasman giderlerini Elazığ İş Kadınları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık karşılıyor. Ligin 19. haftasında 7 Şubat Cumartesi günü Karşıyaka ile İzmir'de karşılaşacak olan Elazığspor'un deplasman gidiş dönüş programı belli oldu. Perşembe günü yola çıkacak olan Elazığspor kafilesi özel bir havayolu şirketine ait 13.50 uçağıyla İstanbul'a uçacak. İstanbul'dan aynı şirkete ait 17.10 uçağıyla İzmir'e aktarma yapacak kafile, 3 gün boyunca Ege Palas Otel'de konaklayacak. Cumartesi günü saat 18.30'da oynanacak Karşıyaka maçı sonrası bir gün daha İzmir'de kalacak Elazığspor, Pazar günü 10.40 uçağıyla Elazığ'a dönecek ve 20. haftada oynayacağı Şanlıurfaspor maçının hazırlıklarına başlayacak. Öte yandan Elazığspor'un İzmir deplasmanı için Elazığ İş Kadınları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'tan önemli bir destek geldi. Daha önce Elazığspor'a maddi manevi önemli katkılar sunan Yasemin Açık'ın Karşıyaka deplasmanı için de konaklama giderlerini üstlendiği belirtildi. Elazığspor Başkanı Selçuk Öztürk, Karşıyaka deplasmanı konaklama giderlerini üstlenen Elazığ İş Kadınları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık'a desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Belli oldu, Perşembe günü Allah kısmet ederse İzmir'e takımla ben de gideceğim. Beraber gideceğiz. Orada 3 gün konaklayacağız. Orada da değerli Yasemin Açık hanımefendiye ben teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Değerli hocamız her zaman da yanımızda bizim. Oradaki konaklamamızı da Yasemin hocam temin edecek. Sağ olsun. Zaten cumartesi de maçımızı oynayacağız. Geç saat. Cumartesi takım kalacak. Pazar günü tahmin ediyorum hocanın izin durumuna göre takım Elazığ'a dönecektir.